Ben Lozan'ın ilk adımı niteliğinde kabul edebileceğimiz 1923 Türk-Yunan Nüfus Mübadelesi Antlaşması'nın bir öncülü olarak 1914 yılında yapılan Osmanlı-Yunan Nüfus Mübadelesi teşebbüsüne götürmek istiyorum. Tabii baktığımız zaman benim şu anda görev yaptığım coğrafya Trakya Üniversitesi. Balkan Savaşları'na sahne olmuş olan bir coğrafya ve Balkan Savaşları da ulus devlet inşa sürecinin ilk adımının atıldığı savaşlar olarak tarihimizde yer alıyor. Ve 1914 mübadelesi de bu savaş sırasında ve savaş sonrasında yaşananların bir neticesi olarak gündeme geliyor. İzninizle buradan başlamak istiyorum. Zamanı da iyi kullanmak adına slaytlar üzerinden gitmek istiyorum. Evet, 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin uğradığı toprak kayıpları Osmanlı Devleti'ni büyük bir göçmen sorunuyla karşı karşıya getirmiştir. Ve kaynaklarda görüyoruz ki 1783'ten 1913'e kadar milyonlarca Müslüman Osmanlı topraklarına göç ediyor. Evet, rakamlar da veriliyor. Özellikle rakam vermek istemedim ben burada. Çünkü hani bir kesinlik açısından bir yanlış bilgi vermek istemedim. O açıdan rakam koymadım burada. Ve Yunan Devleti kurulduktan sonra da hepimizin bildiği gibi Yunanistan'ın temel politikası Megali İdea olmuştur. Ve Anadolu'daki Yunan macerasının zaten temeli de hepimizin bildiği gibi Megali İdea'ya dayanmaktadır ve bir felaketle sonuçlanacaktır 30 Ağustos zaferimizin kazanılmasıyla. Evet, 19. yüzyılın sonlarında özellikle Batı Anadolu'daki Rum nüfusun arttığını görüyoruz. Çeşme, Urla, Ayvalık bölgelerinde üstünlük sağladıkları görülmektedir. Yunanistan bağımsızlığını kazandıktan sonra nüfusunu sürekli olarak doğuya doğru Osmanlı Devleti'nin aleyhinde artırmaya çalışmaktadır. Bununla birlikte sınırlar arttıkça Yunanistan'ın nüfusu da artmaktadır. Nüfus artmaktadır ama bu nüfus tabii ki homojen değildir. Sınırlar genişledikçe nüfus da gittikçe heterojen bir hal alacaktır. Evet, Venizelos'un 1910 yılında Yunanistan'da iktidara gelmesiyle birlikte biz Megali İdea'nı bir devlet politikası haline getirildiğini görmekteyiz.
Ve Osmanlı Devleti zamanında başlayan, az önce de ifade etmiş olduğum gibi Megali İdea 1922'de hüsranla sonuçlanacaktır. Ve Yunanistan'ın Balkan Savaşları sonucunda bakıyoruz ki Yunanistan'la Osmanlı Devleti arasında Atina Antlaşması imzalanıyor. Ve bu Atina Antlaşması'nın maddelerine tabii ki burada girmeyeceğim ama Atina Antlaşması bundan sonra Yunanistan'la göç meselesi etrafında yapılan görüşmelerde sürekli olarak atıf alan bir anlaşma olarak karşımıza çıkmaktadır. Neden? Burada kalan Müslümanların hukuki durumlarını tespit eden, aynı zamanda tespit eden hükümler içeren bir anlaşma olduğu için. Evet, az önce Yunanistan'ın 1908 ila 1914 yılları arasındaki genel nüfusunu gösteren tabloyu görüyoruz burada ve yüz ölçümünün artmasıyla birlikte nüfusunun da arttığını görüyoruz ve az önce de ifade ettiğim gibi bu tabloya da baktığımız zaman demin bahsetmiş olduğum ifadeyi de kullanabiliyoruz. Homojen bir nüfusa kavuşmuyor. Evet, 14 Şubat 1914 yılında Londra'da Büyükelçiler Konferansı toplanmıştır ve bu konferansta Gökçeada, Bozcaada ve Meis Adası dışındaki bütün Ege adaları Yunanistan'a bırakılmıştır. Yani biraz sonra bahsedeceğim mübadele teşebbüsü döneminde Yunanistan'la aynı zamanda Osmanlı Devleti arasında bir adalar sorunu yaşanmaktadır. Ve özellikle Osmanlı Devleti kıyılara yakın olan Midilli ve Sakız gibi adaların Osmanlı Devleti'ne katılmasına büyük ehemmiyet vermektedir. Çünkü Yunanistan buraları Batı Anadolu'ya geçmede bir atlama taşı olarak kullanacaktır. Evet. Evet, Yunanistan'ın eline geçen topraklarda Müslümanların zulümlere ve katliamlara uğradığını hepimiz biliyoruz. Özellikle de Balkan Savaşları döneminde Müslümanlara yönelik bir facia yaşanmıştır. Tevfik Bıyıklıoğlu'na baktığımızda Yunanistan'a terk edilen Trakya, Makedonya ve Epir'den Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Osmanlı topraklarına 200 binden fazla göçmenin geldiğini belirtmektedir. Evet, Osmanlı Devleti açısından da baktığımızda Müslümanların gelmesiyle birlikte Osmanlı Devleti'nin burada nüfusunun daha da homojenleşmesi söz konusudur. Yani Lozan Antlaşması imzalandığı sıradaki durumda da aslında baktığımız zaman birazdan da göreceğiz, yoğun göçlerle birlikte ülkemizdeki Müslüman nüfusu artmıştır. Az önce de belirttiğim gibi göçün en önemli nedenlerinden biri dini ve ekonomik baskılardır.
Evet, Balkan Savaşları öncesinde başlayarak Yunanistan'dan Osmanlı topraklarına yapılan Müslüman göçünün savaş sonrasında artarak devam ettiğini görüyoruz. Ve Balkan Savaşları bir gerçeği ortaya çıkarıyor. O da Osmanlıcılık fikri artık Osmanlı Devleti'ni ayakta tutamayacaktır. Zira bu savaş Osmanlı Rum'uyla Osmanlı Bulgar'ını adeta kanlı bıçaklı hale getirmiştir. Bir arada yaşayan bu iki millet savaş sırasında yaşananlara bağlı olarak savaş sonrasında birbirlerine düşman hale gelmişlerdir. Ve Balkan Savaşları sonrasında Osmanlı Devleti ile Bulgaristan arasında bir mübadelenin yapıldığını görüyoruz. Bir mübadele anlaşması yapılıyor. Ben bu anlaşmaya burada girmeyeceğim ama mübadelenin tabii bu da ilk adımı olması açısından son derece önemlidir. Yunanistan açısından da baktığımız zaman Rum sevkinin ilk adımını oluşturmaktadır. Zira savaş sonrasında yoğun Müslüman göçüyle birlikte İttihat ve Terakki hükümeti gelen Müslümanları batı kıyılarından başlayarak Trakya'da elindeki mevcut topraklardan başlayarak içerilere doğru Rumların yaşadıkları sahalara yerleştirmeye başlamıştır. Bu da elbette ki Rumları rahatsız edecek olan bir durumdur. Osmanlı Mebusan Meclisi Halil Menteşe anılarında bakın bu konularla ilgili olarak şunları söylüyor. Yani hükümetin Rumları sevk etme siyasetiyle ilgili olarak şunları ifade ediyor. Sıra Rumlara gelmişti. Fakat bu çok ihtiyaç isteyen bir işti. Zira yeni bir harbi doğurabilirdi. Alınan tedbirler şu oldu. Valiler ve diğer memurin resmen işe müdahale eder görülmeyecek, cemiyetin teşkilatı işi idare edecek. Yani el altından çok açık bir şekilde olmayacaktır ama Batı Anadolu'da ve Trakya'da yaşayan Rumlar göç ettirilmeye başlanacaktır. Bir vaka ihdas edilmeyerek Rumlar ürkütülecektir deniliyor bakın. Bu talimat dahilinde işe başlanmıştır ve Balkan Harbi'ndeki maneviyatı bozulmuş Rum halkı gitmek üzere ayaklanmıştır. Özellikle bu dönemde Batı Anadolu kıyılarına baktığımızda binlerce Rum kendilerini Yunanistan'a götürecek olan kayıklar beklemektedir. Evet, Osmanlı basınında bu dönemde Müslümanların sürekli baskı ve zulüm altında oldukları yönünde haberler çıktığını görüyoruz. Tabii burada sadece bir iki tane örnek vermekle yetineceğim. Aynı şekilde Atina basınında da, tabii ben Atina basınını taramadım benim Yunancam olmadığı için ama Osmanlı basınının yansıttığı kadarıyla, Osmanlı gazetelerinden edindiğim bilgiler kadarıyla çalışmamda kullandım ve burada da iki tane örnek aldım. Ama öncelikle izninizle hemen Müslümanların maruz kaldıkları baskı ve zulümlerle ilgili olarak burada bir örnek vermek istiyorum Tanin gazetesinden.
Pardon. Evet, Tanin gazetesinin Midilli'deki muhabiri tarafından Müslümanların gördükleri hakaret başlığıyla yayınlanan makalede Anadolu'dan kafileler halinde Midilli'ye göç eden Rumların kasaba ve köylerdeki Müslümanları evlerinden çıkardıkları, gelen Rumların sayılarının fazlalığının adanın ekonomisini olumsuz etkilediği, Müslümanların bir parça ekmek dahi bulmakta güçlük çektiklerini yazmaktadır. Tan gazetesinde ise Yunan mezalimi başlığı ile yayınlanan makalede Makedonya'da Yunan memurlarının silah aramak bahanesiyle Müslümanların evlerine girdikleri, kasaba ve köylerde sebepsiz yere Müslümanları tutukladıkları yazmaktaydı. Evet, tabii bu daha sonraki dönemde de Müslümanlara yönelik baskılar, zulümler, katliamlar devam edecek bu bölgede biliyorsunuz ve bu da beraberinde Müslümanların Anadolu'ya doğru göçünü getirecektir. Nitekim biz de 1922 yılında, burada bir parantez açıp bir bilgi vermek isterim. Midilli'den Ayvalık'a kayıkla göç eden Edirne'de bir aileden el işlemesi kayığa asmış oldukları bayrağı bağış olarak Milli Mücadele ve Lozan Müzesi'ne kazandırdık. Bunu da burada ifade etmek istiyorum. Özellikle Türk olduklarını göstermek için bayrağı kayıklara astığını aile söylemişti. 100 yıl boyunca sandıkta sakladılar. Geçen yıl 100. yılıydı, 1922. Onlar da son mübadele kafileleri olacak Lozan öncesinde. Evet, az önce de ifade etmiş olduğum gibi aynı şekilde Atina Ajansı'ndan yayınlanan haberlerde Batı Anadolu'da Rumların çok zor durumda olduklarını, Yunan hükümetinin bu duruma müdahale etmesini istiyordu. Yani karşılıklı olarak bir suçlamanın olduğu görülüyordu. Yunanistan göç konusunda Osmanlı Devleti'ni suçlarken Osmanlı yetkilileri aynı şekilde Müslümanlara yönelik baskılardan dolayı Yunan devletini burada suçlamaktaydılar. Evet, Osmanlı basınından edindiğim bilgiye göre Estia gazetesi Rumların göçüne ayırdığı bir baş makalede bakın şunları diyordu. Anadolu'daki Rumlara karşı ika edilen tazyikat ve mezalim münasebetiyle Yunan hükümeti tarafından yapılan şikayet ve protestolar eski zamanlarda bu gibi muamelat karşısında yapılan şikayet ve protestolar mahiyetinde değildi. Şunun altını çizmek istiyorum özellikle. İlk defa Osmanlı Devleti mukabele bilmisil uygulayacaktır bu dönemde. Yani mukabele bilmisil karşılıklılık politikasını uygulamaya geçirecektir. Siz madem Müslümanları bu şekilde zorluyorsunuz göçe, biz de bunun karşısında artık sessiz kalmayacağız. Zira Balkan Savaşları hepimizin bildiği gibi aynı zamanda milli cephe oluşturmanın ilk adımı açısından da önemlidir. Çünkü tabii sadece o coğrafyayı etkilememiştir. Trabzon'a varıncaya kadar Anadolu'nun diğer yerlerindeki Müslümanlar da Balkan Savaşları için seferber olmuşlardır. Bu mezalim ve tazyikat Türklerin mubet bir surette barbar olmaktan hali kalmadıkları, Sevtap Hocam da Lozan'da bahsetmişti. O dönemde de hala barbar tanımı yapılıyordu İngiliz belgelerinde.
Barbar olmaktan hali kalmadıkları ve insaniyet ile insaniyet peyda etmek hususundaki kabiliyetlerini ızhar ediyor. Fakat biz artık o kanaatteyiz ki Yunanistan artık Türkiye'ye şu darb-ı mesel ile telhis olunabilen siyaseti tatbik edebilir. Özellikle bunu aldım. Sözün kâr etmediği yerlerde değnek ifai vazife ve infaz-ı meram edebilir diyor. Aslında haksız bir suçlama olduğunu bizler görüyoruz. Evet, 13 Nisan'da yine Trakya Rum Cemaati Başkanı Andoniadis kalabalık karşısında yapmış olduğu konuşmada genç Türkler, İttihatçılar, taassubu dini esasına istinat ettirilmek istenen siyaseti Türkiye'yi mahvu inkiraza doğru sürüklüyorlar. Onlar Yunan ordusunun muzafferiyeti sayesinde bila harp Edirne'yi istirdat etmişlerdir. Bakın, Balkan Savaşları, 2. Balkan Savaşı sırasında Edirne'nin geri almasında kendilerinin katkı sunduklarını burada iddia ediyorlar. Savaşmadan bu bölgedeki Rumların destekleriyle bila harp Yunanistan'ın desteğiyle istirdat eylemişlerdir. Böyle iken gayri kabil tasvir bir suretle arsızlanarak Rumlara taarruzatta bulunmaya başlamışlardır. Trakya'nın istirdadı üzerine katledilmiş masum çoluk çocukların kanı cariler aleyhine aksi sedalar çıkartıyor. Tekfurdağı, Lüleburgaz, Kırk Kilise ve Babaeski'de yapılan mezalim, saldırılar gayri kabil ıslah olan Türk kavminin adetlerini pek güzel gösterir. İstanbul'da şan-ı mefharetle parlayan Patrikhanemiz, genç Türk denilen şeytanların siyasetini beyhude yerde tahfif etmek istiyor, hafifletiyor. Halbuki onların mahvu kemali suretle devam ediyor diyor. Evet, bu tür nutuklarda özellikle Yunan kamuoyunda Osmanlı Devleti aleyhinde elbette ki etki oluşturuyor. Evet, Yunanistan Dışişleri Bakanı her zaman olduğu gibi Yunanistan gene diğer devletleri de işin içerisine katmaya çalışıyor. Tabii ki burada süre dolayısıyla ben onlara yer vermedim. Ve büyük devletlere Yunanistan'ın müracaatlarının olduğunu görüyoruz Osmanlı Devleti'ni burada itham etme anlamında. Burada birazdan da göreceğiz ki işte Rusya Dışişleri bununla ilgili olarak bir açıklama yapacaktır. Rusya'nın da birçok Müslümanı bünyesinde barındırdığını ama bunları hiçbir şekilde göçe zorlamadığını, onların orada uyum ve ahenk içinde yaşadıklarını söyleyecektir. Yani büyük devletleri işin içerisine karıştırmaya çalışacaktır. Evet, Yunanistan Dışişleri Bakanlığı Petersburg'daki Yunan elçisinin çektiği 29 Nisan 1914 tarihli telgrafta bakınız Trakya'da yaşayan Rumların Türk eşkıya ve çetelerinin baskı ve zoruyla göç ettirildiklerini, buna karşılık kendi istekleriyle göç ettirildiklerine dair ellerinden belgeler alındığını. Aslında biz bunun tam tersini milli mücadele döneminde de görüyoruz. Aslında zorla yerlerinden göç ettirilen Müslümanlar ve onlardan belge alanlar, onlardan Yunan idaresini istediklerine dair onlara protesto ve mitingler zorla yaptıranlar burada Rumlar olarak karşımıza çıkıyorlar. Tekfur Dağı'na yani Tekirdağ'ına göç eden Rumların sayısının 20 bini aştığı, Tabii deniz yoluyla gidecekler. Kurfalı Rum köyünün jandarmaların yardımıyla Müslümanlar tarafından istila edildiğini yazmaktadır. Dediğim gibi arşiv belgelerinden bazı kesitler burada sunmaya çalıştım. Az önce bahsetmiştim, Rus Dışişleri Bakanı Sazonov'un, bakın burada söylüyor. İki devlet arasında aslında aynı zamanda bir uyarı da bulunuyor Osmanlı Devleti'ne. Şikayetler artarsa diyor iki devlet arasındaki sui tefehüm husule tabidir. Biz ise böyle bir sui tefehümün zuhurunu arzu etmiyoruz diyor ve devam ediyor. Üstü kapalı olarak bir ihtarda bulunuyor Osmanlı yetkililerine, Osmanlı Devleti'ne. Evet, kaçıncısında kalmıştım, şey yaptım galiba.
Hocam son 5 dakikanız.
Aa, çok affedersiniz ama ben o kadar şey mi, çok mu detaylandırdım?
15 dakika geçti. 20 dakikada toparlayalım.
Tamam, toparlamaya çalışacağım. Evet, az önce de söylemiş olduğum gibi her iki devlet karşılıklı olarak göçü burada, göç konusunda birbirlerini suçluyorlar. Ve bununla ilgili olarak da Atina elçisi, Osmanlı Devleti'nin Atina elçisi olan Galip Kemal Bey mübadeleyi öneri olarak getiriyor. Ve Venizelos'a sırf şahsi mülahaza kabiliğinden diyor, böyle bir teklifte bulundum diyor. Ve akabinde de bunu Sadrazam Said Halim Paşa'ya götürmüştür bu teklifi ve Sadrazam Said Halim Paşa mübadelenin bir an önce yapılmasını istemiştir. 1914'ten Birinci Dünya Savaşı henüz başlamadan önceki zamandan bahsediyorum. Balkan Savaşları sonrasında ortaya çıkan bu durumdan dolayı, yani 1923 mübadelesinin ilk provasından burada bahsediyorum. Evet, şu önemli, neden önemli? Lozan Antlaşması'na baktığımız zaman milli mücadeleyi zaferle sonuçlandıran yeni Türkiye Devleti burada zorunlu bir mübadele kabul ettirecektir. Ama 1914 yılında Yunanistan bu mübadeleyi, şöyle söyleyeyim, 1914'te kabul etmek zorunda kalacaktır. Bu yoğun göç hareketi karşısında bu göç aynı zamanda Yunan Megali iddiası için tabii ki çok büyük bir engel oluşturacaktır. Ve Venizelos diyor ki aman sakın benim tarafımdan böyle bir teklif vaki olduğu anlaşılmasın, kamuoyunu muhakemesinden kurtulamam. Çünkü yoğun bir göç var, Yunanistan'a Rum göçü var ve bu göç sırasında istenmeyen olaylar yaşanabilir. Mübadele görüşmelerine başlandığında az önce de ifade ettiğim gibi aynen Lozan'da olduğu gibi bir muhtelit mübadele komisyonu kurulmuştur. Hem Yunan temsilcileri hem de Osmanlı Devleti'nin temsilcileri yer almıştır. Yunanistan isteğe bağlı bir mübadele istemektedir. Bunun sebebi nedir? Yunanistan Anadolu'da daha çok Rum'u bırakmak istemektedir. Ve gene burada çok ince önemli bir noktaya daha işaret etmek istiyorum. Yunanistan sadece kırsal bölge halkının mübadele edilmesini istemektedir. Neden diye soracak olursanız, çünkü kırsal bölge halkı, kırsal bölgede yaşayan Rumların daha fakir olduklarını öğreniyoruz. Oysa ki Balkanlardan gelen Müslümanlar büyük içlerinde çok fazla büyük arazi sahibi ve çiftlik sahibi olanlar var. Buradan gidenler oradaki arazilere, çiftliklere sahip olacaklardır. Şehirli nüfusun dahil edilmesini istemiyor. Bunu burada özellikle ifade etmek istiyorum. Ve az önce de ifade etmiş olduğum gibi mübadele nereyi kapsayacaktır? Mübadele Çanakkale Boğazı etrafını, burada Kalayı Sultaniye diyor, Makedonya ve Epir bölgesindeki Rumlarla Müslümanlar karşılıklı olarak mübadele edilecektir deniliyor. Mübadele görüşmelerinde Yunanistan'ın özellikle bir hakem bulundurulmasını istediğini görüyoruz burada. Ama Yunanistan bu hakemin, Türkiye bu hakemin bulundurulmasına önce Türkiye dediğim, affedersiniz Osmanlı, biraz hızlandım tabii süreniz kısa deyince hocam, sanki ben konuşunca ben çok az konuşuyorum, hocalarım çok çok uzun konuştular gibi hissine kapılıyorum, çok özür dilerim. Zamanı önceden ayarlamamıştım çünkü. Dolayısıyla da az önce de ifade etmiş olduğum gibi Osmanlı Devleti görüşmelerde hakemin bulunmasını istemiyor. Yapılan müzakereler sonrasında hakem hangi şartla bulunabilir diyor Osmanlı Devleti. Hakem oturumlara katılmayacak ama oturumlar sona erdikten sonra eğer herhangi bir ihtilaf çıkarsa oturumlar dışında hakeme başvuracaktır. Ve hakem de İsviçre Devleti'nden, evet İsviçre Devleti'nden bir hakemin tayin edildiğini burada görmekteyiz. Evet, sürem bitti mi hocam? Sonuca geleyim.
Sonuç kısmını toparlayayım hocam.
Evet, tabii ben burada yapılan mübadele sözleşmesini detaylı olarak aktaramadım sizlere ama neden önemli 1914 mübadelesi? Neden ben Lozan Sempozyumunda bu mübadeleyi sunmak istedim? Konuşmamın başında da söylemiş olduğum gibi 1914 Osmanlı-Yunan mübadelesi girişimi Osmanlı toprakları dışına yapılan Hristiyan göçlerinin en önemli örneğini oluşturmaktadır. Ve gene burada Lozan Antlaşması'nın bir provası niteliğindedir. Yeni Türkiye Devleti ulus devlet olarak burada hedeflenmiştir ve ulus devletin ilk adımlarının atılması açısından, Türkçülük politikasının bu dönemde uygulamaya geçirilmesi açısından çok da fazla bilinmeyen bu 1914 Osmanlı-Yunan nüfus mübadelesi girişimi çok önemlidir. İki devlet arasında 1923 öncesinde mübadele yoğun göç karşısında bir çözüm olarak görülmüştür. Bu dönemde gene Patrikhane, Fener Rum Patrikhanesi aynen Lozan'da olduğu gibi Patrikhanenin İstanbul'da kalması konusu da gündeme getirilmiştir. Zira Rumların buradan ayrılmasıyla birlikte Patrikhane gelirlerinden mahrum kalacaktı. Gelirlerinden mahrum kalması bir yana aynı zamanda tabii ki Legal iddia içinde bu bir eksi olarak karşımıza çıkacaktı. Dediğim gibi Osmanlı Devleti'nin bundan sonraki temel politikası bu mübadeleyi kabul ettirmek yönünde oldu ve iki devlet arasında göç kararı verildikten sonra, mübadele kararı verildikten sonra da göçün durdurulması ve göçün ne şekilde yürütüleceği konusunda görüşmelere başlandı. Eğer bu mübadele 1914 yılında gerçekleştirilmiş olsaydı takdir edersiniz ki Batı Anadolu'daki Rum nüfusu daha da azalacaktı. Belki de 15 Mayıs 1919'da İzmir'in işgaliyle başlayan süreçte Yunanistan'ın demografik iddiaları, evet çok fazla sağlam kayıtlar olmasa da Venizelos'un Paris Barış Konferansı'na sunduğu kayıtlar, demografik iddiaları burada onun dayanakları zayıflamış olacaktı. Peki bu mübadele ne oldu? Bir cümleyle de izninizle onu söyleyeyim hocam. Birinci Dünya Savaşı başladı ama göç meselesi etrafındaki görüşmeler iki devlet arasında devam etti. Ta ki 1917 yılında Yunanistan Birinci Dünya Savaşı'na girinceye kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kusura bakmayın süremi aştığım için.